Tablo 3A. Ortaöğretimdeki bazı alanların yerleştirmede ek puan alacağı lisans programları. Ortaöğretim kurumlarının aşağıda belirtilen okul türü ya da alanlarından mezun olanlar, karşılarında yer alan yükseköğretim lisans programlarına yerleştirilirken, yerleştirme puanları OBP'nin 0,12 ile çarpılması ve puanlarına eklenmesi suretiyle elde edilecek, ayrıca yerleştirme puanlarına OBP'nin 0,06 ile çarpılmasıyla elde edilecek ek puanlar katılacaktır. Ek puan 30.03.2012 tarihi itibariyle bir mesleğe yönelik program uygulayan ortaöğretim kurumlarından mezun olan veya belirtilen tarih ve öncesinde öğrenim görmekte olan öğrenciler için uygulanacaktır. İlgili ortaöğretim kurumuna bu tarihten sonra kayıt olan adaylar için uygulanmaz. Okul türü Anadolu İmam Hatip Lisesi, A kod yok, alan adı tüm alanlar. Bu gruptaki yükseköğretim lisans programları: Arapça öğretmenliği, puan türü dil, Arap dili ve edebiyatı, puan türü dil, İlahiyat, puan türü sözel, İslam bilimleri, puan türü sözel, İslami ilimler, puan türü sözel. Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi, A kod 9008, alan adı yok. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Almanca öğretmenliği, puan türü dil, Arapça öğretmenliği, puan türü dil, Biyoloji öğretmenliği, puan türü sayısal, Coğrafya öğretmenliği, puan türü sözel, Felsefe grubu öğretmenliği, puan türü eşit ağırlık, Fen bilgisi öğretmenliği, puan türü sayısal, Fizik öğretmenliği, puan türü sayısal, Fransızca öğretmenliği, puan türü dil, İlköğretim matematik öğretmenliği, puan türü sayısal, İngilizce öğretmenliği, puan türü dil, Japonca öğretmenliği, puan türü dil, Kimya öğretmenliği, puan türü sayısal, Matematik öğretmenliği, puan türü sayısal, Okul öncesi öğretmenliği, puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği, puan türü sözel, Rus dili ve edebiyatı öğretmenliği, puan türü dil, Sınıf öğretmenliği, puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği, puan türü sözel, Tarih öğretmenliği, puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği, puan türü sözel, Türk dili ve edebiyatı öğretmenliği, puan türü sözel. Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi, A kod 6301, alan adı Dil ve Edebiyat. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya öğretmenliği, puan türü sözel, Felsefe grubu öğretmenliği, puan türü eşit ağırlık, Okul öncesi öğretmenliği, puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği, puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği, puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği, puan türü sözel, Tarih öğretmenliği, puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği, puan türü sözel, Türk dili ve edebiyatı öğretmenliği, puan türü sözel.
Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6302, alan adı Edebiyat. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, Tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6303, alan adı Fen Bilimleri. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Biyoloji öğretmenliği puan türü sayısal, Felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Fen bilgisi öğretmenliği puan türü sayısal, Fizik öğretmenliği puan türü sayısal, İlköğretim matematik öğretmenliği puan türü sayısal, Kimya öğretmenliği puan türü sayısal, Matematik öğretmenliği puan türü sayısal, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık. Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6304, alan adı Genel Kültür. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, Tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6305, alan adı Matematik. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Biyoloji öğretmenliği puan türü sayısal, Felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Fen bilgisi öğretmenliği puan türü sayısal, Fizik öğretmenliği puan türü sayısal, İlköğretim matematik öğretmenliği puan türü sayısal, Kimya öğretmenliği puan türü sayısal, Matematik öğretmenliği puan türü sayısal, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık. Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6104, alan adı Sınıf Öğretmenliği. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, Tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği puan türü sözel.
Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6307, alan adı Sosyal Bilimler. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, Tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6308, alan adı Sosyal Bilimler ve Edebiyat. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, Tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6310, alan adı Türkçe Matematik. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, İlköğretim Matematik Öğretmenliği puan türü sayısal, Matematik Öğretmenliği puan türü sayısal, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, Tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6311, alan adı Yabancı Dil. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Almanca Öğretmenliği puan türü dil, Arapça Öğretmenliği puan türü dil, Fransızca Öğretmenliği puan türü dil, İngilizce Öğretmenliği puan türü dil, Japonca Öğretmenliği puan türü dil, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Rus Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü dil, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık. Okul türü Güzel Sanatlar ve Spor Lisesi A kod 6049, alan adı Spor, parantez içerisinde Güzel Sanatlar ve Spor Liseleri. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Rekreasyon Yönetimi puan türü sözel, Spor Yöneticiliği puan türü eşit ağırlık. Okul türü İmam Hatip Lisesi A kod yok, alan adı tüm alanlar. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Arapça Öğretmenliği puan türü dil, Arap Dili ve Edebiyatı puan türü dil, İlahiyat puan türü sözel, İslam Bilimleri puan türü sözel, İslami İlimler puan türü sözel.
Okul türü İmam Hatip Lisesi parantez içerisinde yabancı dil ağırlıklı, A kod yok, alan adı tüm alanlar. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Arapça öğretmenliği puan türü dil, Arap dili ve edebiyatı puan türü dil, İlahiyat puan türü sözel, İslam bilimleri puan türü sözel, İslami ilimler puan türü sözel. Okul türü İmam Hatip Lisesi programı, Anadolu İmam Hatip Lisesi programı parantez içerisinde çok programlı lise. A kod yok, alan adı tüm alanlar. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Arapça öğretmenliği puan türü dil, Arap dili ve edebiyatı puan türü dil, İlahiyat puan türü sözel, İslam bilimleri puan türü sözel, İslami ilimler puan türü sözel. Okul türü İmam Hatip Lisesi programı parantez içerisinde Açık Öğretim Lisesi, A kod yok, alan adı tüm alanlar. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Arapça öğretmenliği puan türü dil, Arap dili ve edebiyatı puan türü dil, İlahiyat puan türü sözel, İslam bilimleri puan türü sözel, İslami ilimler puan türü sözel. Okul türü İmam Hatip Okulu, A kod yok, alan adı tüm alanlar. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Arapça öğretmenliği puan türü dil, Arap dili ve edebiyatı puan türü dil, İlahiyat puan türü sözel, İslam bilimleri puan türü sözel, İslami ilimler puan türü sözel. Okul türü Öğretmen Lisesi A kod 6301, alan adı Dil ve Edebiyat. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, Tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Öğretmen Lisesi A kod 6302, alan adı Edebiyat. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, Tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Öğretmen Lisesi A kod 6303, alan adı Fen Bilimleri. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Biyoloji öğretmenliği puan türü sayısal, Felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Fen bilgisi öğretmenliği puan türü sayısal, Fizik öğretmenliği puan türü sayısal, İlköğretim matematik öğretmenliği puan türü sayısal, Kimya öğretmenliği puan türü sayısal, Matematik öğretmenliği puan türü sayısal, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık.
Okul Türü Öğretmen Lisesi A kod 6304, alan adı Genel Kültür. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul Türü Öğretmen Lisesi A kod 6305, alan adı Matematik. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Biyoloji Öğretmenliği puan türü sayısal, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Fen Bilgisi Öğretmenliği puan türü sayısal, Fizik Öğretmenliği puan türü sayısal, İlköğretim Matematik Öğretmenliği puan türü sayısal, Kimya Öğretmenliği puan türü sayısal, Matematik Öğretmenliği puan türü sayısal, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık. Okul Türü Öğretmen Lisesi A kod 6104, alan adı Sınıf Öğretmenliği. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul Türü Öğretmen Lisesi A kod 6307, alan adı Sosyal Bilimler. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul Türü Öğretmen Lisesi A kod 6308, alan adı Sosyal Bilimler ve Edebiyat. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul Türü Öğretmen Lisesi A kod 6310, alan adı Türkçe Matematik. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya öğretmenliği puan türü sözel, felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, İlköğretim matematik öğretmenliği puan türü sayısal, matematik öğretmenliği puan türü sayısal, okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Öğretmen Lisesi A kod 6311, alan adı yabancı dil. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Almanca öğretmenliği puan türü dil, Arapça öğretmenliği puan türü dil, Fransızca öğretmenliği puan türü dil, İngilizce öğretmenliği puan türü dil, Japonca öğretmenliği puan türü dil, okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Rus dili ve edebiyatı öğretmenliği puan türü dil, sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık. Okul türü Öğretmen Okulu - Köy Enstitüsü. A kod yok, alan adı tüm alanlar. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya öğretmenliği puan türü sözel, felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 9008, alan adı, alanı yok. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Almanca öğretmenliği puan türü dil, Arapça öğretmenliği puan türü dil, Biyoloji öğretmenliği puan türü sayısal, Coğrafya öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe grubu öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Fen bilgisi öğretmenliği puan türü sayısal, Fizik öğretmenliği puan türü sayısal, Fransızca öğretmenliği puan türü dil, İlköğretim matematik öğretmenliği puan türü sayısal, İngilizce öğretmenliği puan türü dil, Japonca öğretmenliği puan türü dil, Kimya öğretmenliği puan türü sayısal, Matematik öğretmenliği puan türü sayısal, Okul öncesi öğretmenliği puan türü sözel, Özel eğitim öğretmenliği puan türü sözel, Rus dili ve edebiyatı öğretmenliği puan türü dil, Sınıf öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal bilgiler öğretmenliği puan türü sözel, Tarih öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenliği puan türü sözel.
Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6301, alan adı Dil ve Edebiyat. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6302, alan adı Edebiyat. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6303, alan adı Fen Bilimleri. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Biyoloji Öğretmenliği puan türü sayısal, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Fen Bilgisi Öğretmenliği puan türü sayısal, Fizik Öğretmenliği puan türü sayısal, İlköğretim Matematik Öğretmenliği puan türü sayısal, Kimya Öğretmenliği puan türü sayısal, Matematik Öğretmenliği puan türü sayısal, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık. Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6304, alan adı Genel Kültür. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6305, alan adı Matematik. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Biyoloji Öğretmenliği puan türü sayısal, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Fen Bilgisi Öğretmenliği puan türü sayısal, Fizik Öğretmenliği puan türü sayısal, İlköğretim Matematik Öğretmenliği puan türü sayısal, Kimya Öğretmenliği puan türü sayısal, Matematik Öğretmenliği puan türü sayısal, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık.
Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6104, alan adı Sınıf Öğretmenliği. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6307, alan adı Sosyal Bilimler. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6308, alan adı Sosyal Bilimler ve Edebiyat. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6310, alan adı Türkçe Matematik. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Coğrafya Öğretmenliği puan türü sözel, Felsefe Grubu Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, İlköğretim Matematik Öğretmenliği puan türü sayısal, Matematik Öğretmenliği puan türü sayısal, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık, Sosyal Bilgiler Öğretmenliği puan türü sözel, Tarih Öğretmenliği puan türü sözel, Türkçe Öğretmenliği puan türü sözel, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü sözel. Okul türü Özel Anadolu Öğretmen Lisesi A kod 6311, alan adı Yabancı Dil. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Almanca Öğretmenliği puan türü dil, Arapça Öğretmenliği puan türü dil, Fransızca Öğretmenliği puan türü dil, İngilizce Öğretmenliği puan türü dil, Japonca Öğretmenliği puan türü dil, Okul Öncesi Öğretmenliği puan türü sözel, Özel Eğitim Öğretmenliği puan türü sözel, Rus Dili ve Edebiyatı Öğretmenliği puan türü dil, Sınıf Öğretmenliği puan türü eşit ağırlık.
Okul türü Özel Güzel Sanatlar ve Spor Lisesi A kod 6049, alan adı Spor, parantez içerisinde Güzel Sanatlar ve Spor Liseleri. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği, puan türü eşit ağırlık. Rekreasyon Yönetimi, puan türü sözel. Spor Yöneticiliği, puan türü eşit ağırlık. Okul türü Spor Lisesi A kod yok, alan adı tüm alanlar. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği, puan türü eşit ağırlık. Rekreasyon Yönetimi, puan türü sözel. Spor Yöneticiliği, puan türü eşit ağırlık. Okul türü Spor Meslek Lisesi A kod yok, alan adı tüm alanlar. Bu gruba ait yükseköğretim lisans programları: Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği, puan türü eşit ağırlık. Rekreasyon Yönetimi, puan türü sözel. Spor Yöneticiliği, puan türü eşit ağırlık.